Lena, I have a news for you. Pack your bags. You're going to Rome, baby.
<laughs> When?
Next week?
Next week?
Yeah.
Oh my God, are you joking?
You? No. Come pick your house.
Oh, this is very cute.
Actually, this is the cheapest if you want. <laughs> Tren bana çarpacak. Hayır. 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 It's a good one for training. Son kontrollerini yapıyor. İtalya onu bekliyor 3 gün boyunca.
Я поїду, повернусь туди. Все.
Where are you going? <laughs>
<laughs> No, it's busy.
Okay. Okay, go, go, go.
Okay, I said him.
Go, go. You said him, yeah.
Just okay, thank you.
Yeah.
You too.
Oh yeah, we're gonna have fun.
<laughs>
Ama Dedüs'le gidiyor, tamam mı? Sen benlesin, babaylasın. Evet. Başka bir Noah'yla baba macerası başlıyor. Birinci gün. Hazır mısın Noah babayla vakit geçirmeye? Seninle çok güzel eğleneceğiz, değil mi? Motosikleti de böyle koyalım. Arabalarıyla tren yapıyor Noah. Güle güle. Oğlum elindeki arabayı bırak öyle güle güle yap. Ver bunu. Güle güle. Lena! Görmedi. <laughs> Maman görmedi seni Noah. Gelecek ya, gelecek ya, merak etme. Şimdi babayla eğlenceye hazır mısın? Hop! Gel bakalım. Araba yok, araba yok. Sen. Ver arabaları, ver. Koy. Tamam şimdi sen. Noah. Hopa! Dur bakayım. Başlıyoruz Noah. Uhu. Dön bakayım. Dön. <laughs> Baba vinç oldu. Baba vinç oldu. Gel. Dikkat et. Ne var hedefinde? Ne yapmak istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun? Bana saldırıyor. Hayır, vurmak yok babaya. Babaya vurmak yok. Hey, acır. Mama da yok bak, öpemez. Sen öpeceksin o zaman. Öp, acıdı bak burası. Burası acıdı. Hey, bir de çiziyorsun, hem öpüyorsun hem çiziyorsun. Bak ben de seni yerim ha. Öpücük canavarı olurum. Öpücük canavarı.
Öpücük canavar. Öpücük canavar. Bu 3 günde çok güzel hedeflerim var. İlk olarak Noah'yla olabildiğince kaliteli vakit geçirmek. Lena burada olmasa da etrafı olabildiğince temiz tutmak. Çünkü bir dağılmaya başladı mı insan iyi hissetmiyor çok. Şu anda aslında fena değil. Ezerim sırtını, kaç. Ve bu süreçte Türkçesini olabildiğince geliştirmek, sadece benimle vakit geçiriyorken belki de Ukraynaca kelime sayısını geçebiliriz. Şu anda Ukraynaca biraz önde gidiyor. Hadi babayı yakala, kaçtı. Yakala babayı. Aa, bu şu.
Baba.
Baba hoppala yapıyor. <laughs> Ama ağırlığımı vermiyorum. Zaten 70 kiloyum, çok kilolu da değilim. Vallahi yorucu benim için. Ben küçük squatlar yaparak gidiyorum. Yengeç yürüyüşü yapıyorum resmen. Bilerek düşüyorum çünkü çok yoruldum. Süpersin. Baba düştü, Noah düştü. Çorabını çıkarma. Çorabını çıkarma. Onu giydirene kadar canım çıktı. Çorabını çıkarma. Bir de atlıyor. Bak bak bak. Çorabını çıkarma, çorabını çıkarma. Bak ya, asi çıkarmayı da bilmiyor. <laughs> Çıkaramadım. Ha, çıkarmıyor. Baba. Oh. Oh, kafayı vurdu. Baba kafasını vurdu, canı yandı. Sen de gülüyorsun. Ha, tamam. Ne oldu şimdi? Ne oldu babacığım? Noah, atlayacak mısın? 1, 2, 3. Tamam, yeter. Bir daha.
Tavap.
Çorap.
Tavap.
Biraz şimdi hızlı söyle. Çorap.
Top.
Çorap.
Top.
Kime gidiyoruz biz?
Baba, baba.
Evet, babasıya gidiyoruz. Hadi babası bekliyor. Çabuk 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 çabuk.
Baba, baba, baba.
Dön. Önüne dön, önüne dön. Bana dön, bana dön. Bana dön. Dön. Babaya vurma. Anlaşıyoruz işte. Arada vuruyor hala. Ama artık öpmeyi de öğrendi. Vurunca acıdı mı öpüyor. Yanlış yerden gidiyorsun. Korkuluklardan tutunacaktın ya. No, ona ihtiyacımız yok. Ona ihtiyacımız yok. Hayır, hayır babacığım. Noah. Oğlum onu ne yapacağım? Geç.
Kamerayı unutuyorum sanıyor. <laughs> Çok komik. Noah gel. Koş. Koş. Babası bekliyor. Koş. Noah buradan kapıdan gel. Babusa. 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 Bir önceki vlogu izlediyseniz babuşkamız da yani bir büyüğümüz. O da hastaneden çıktı. O da burada. Babusa. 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 Tabii ki bu süreçte Noah'ya tam anlamıyla tek başıma bakmıyorum. Günde ortalama 2,5-3 saat anneanne yardımcı oluyor olacak. Ben de biraz işlerimi devam ettirebileyim diye.
Schwarzbrot oder Weiß?
Weiss. Ya. Biz A1 Almancayla muhabbet ediyoruz genelde bu aralar. Tabii ki bir sabah 1,5 saat, öğleden sonra 1,5 saat bakma dışında öğleleri de çorba hazırlıyor bize. Şimdi çorba molasına geldik. Çorba, çorba, çorba.
Toba,
Çorba, çorba.
toba,
Ну, суп. Суп, суп,
Süp. <laughs> Çorba.
toba.
Harika kokuyor. Mantarlı çorba. Mantar var, patates var, havuç var. Bir de böyle ekmek kırıntıları var.
Горячий суп.
Sert.
Ой, горячий суп. Горячий.
Oh my god, sos.
Можна. Можете забрати додому.
Ekmeği yerken her yeri kirletti. Bak temizliğe başladı hemen. <laughs> Gemi geliyor, gemi. Ana Noah çöp kamyonun üstüne tren ve gemi koydun. Bunu belki de tek yapan çocuksun. <laughs> Anneannesiyle dedesinin evinde bazı oyuncakları var. Her buraya geldiğinde oynayabilmesi için. Bunlardan biri inanılmaz bir Lego seti.
Tamam, tamam, tamam.
Hadi sür bakalım kamyonu. Ne, Noah bu ne? Çöp kamyonu. Bu ne? Tren. Bu ne babam? Noah bu ne? Gemi. Aha lan gemiyi kaybettik. Ana çok güzeldi ya. Oy oy oy. Ne o babam?
Gemi.
Gemi. Aferin sana. Daha da fazla kırma gemiyi ne olur. Deden çok uğraştı ona.
Бігом, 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 бігом.
Çöz.
Бігом.
Otur bir çöp kamyonuna bakalım biz seninle. Bakalım çöp kamyonu neredeymiş.
No.
Ellerini koy ellerini. Ellerini battaniyenin altına koy. Ellerini battaniyenin altına koy. Tamam hadi gidiyoruz. Gel bakalım bakalım. Dandini dandini dastana, nanalar girmiş bostana. Valla uyur diye çıkardım ama uyumadı. Biraz daha işimiz var. Yok bir şey yok. Ha atıştırmalık istiyor. No bir şey yok, hiçbir şey yok. Hepsi bitmiş. Bitmiş bitmiş. Hepsi bitmiş. Kurabiye de yok. Hepsi bitmiş. Hepsini bitirmişiz baba. Vallahi bitmiş. Yok hiç bitmiş. Bak bunların hepsi bitmiş bak. Aa! Ama bu kötü mü iyi mi onu bilmiyorum. Son kullanma tarihi ne zaman?
Otur daha biraz daha vereyim. Otur. Bu işime yarayabilir. Belki uyutabilirim kurabiyeyle. Vallahi Noah tam 3 tane var ha. Kurabiye sadece 3 tane var. Başka yok. Al hepsini. Okey, hadi gidelim. Noah'nın uyku vakti geldi. Noah uyuyor. Noah gözlerini kapattı. Noah uyuyor. Noah gözlerini kapattı. Uyuyor. Noah uyuyor. Noah gözlerini kapattı. Noah uyuyor. İşe yaramak üzere. Noah gözlerini kapattı. Noah uyuyor. Vallahi bu sefer yorucuydu. Ama başardım. İlk uyku tamamdır. Önümüzde bir 5 uyku daha var herhalde. Evet. Yani bugünü bahsetmiyorum. Tüm süreci bahsediyorum. Çok acil çalışmam lazım. O kadar çok iş var ki. Bu sefer çok yardımcı da olamadılar. Anneannemiz de rahatsız olduğu için. Lena'nın babası da onu bırakmaya gitti. O da burada değil. O yüzden tek başımaydım. Vallahi çok rahatladım. Gerçekten buna ihtiyacım vardı. 2 saat uyursa süper olacak. Biraz daha uyuyacak mısın? O bostancı danayı yemesin lahanayı. Şurada oturdum biraz dinleniyordum. Bir anda böyle baba, tam böyle baba. <laughs> Girdim içeri, baktım yüz ifadesine. Ha, sen daha çok uyumak istiyorsun dedim. Birazcık dandine dandine sana uyudu geri. Öğle uykusunu çok uzun uyuyor. O da bayağı çalışma vakti tanıyor. Ya da kendine vakit ayırma vakti tanıyor basitçe. 12.30 gibi uyudu. Şu an saat 3'e geliyor. 2,5 saat olacak. Çok iyi. Makarna yiyelim mi? Bak burada makarna var. Mama gitmeden bizim için yemek hazırlamış. Sana makarnası değil mi biraz? Yer misin makarna? Yeriz değil mi?
Makarna.
Evet, makarna. Senle biz makarna yiyelim. Lena bu İtalya sürprizine o kadar sevindi ki gitmeden bize bir sürü yemek hazırladı. Burada somon balıklı makarnamız var. Burada pilavımız var tavuklu. Bir de yemek dondurdu bizim için. Hepsini buraya yerleştirdi. <laughs> Çorba var, güveç var, etli, lazanya bile var. Bak biraz daha tavuklu pilavdan var. Sağ olsun hepsini böyle dizayn etti. Çünkü çocukla ilgilenmediğim zamanlarda çalışmamı istiyordu ki ben de işlere vakit ayırabileyim. Böyle olunca tabii ki benim için çok daha rahat oldu. Yemekle uğraşmıyorum. Geliyor makarna geliyor. Makarna geliyor babacığım. Makarna. Makarna. Şimdi Noah makarna yiyecek. Ben de tavuklu pilav yiyeceğim. <laughs> Şu anda tam Lena'nın uçağına biniyor olması lazım. Tam uçağa binme saati.
Bizim köyden anca başkente havalimanına gidiliyor. Biraz zaman alıyor. Peki. Biliyorum hala biraz uykum var. Uykulu uykulu yiyeceksin biraz. Makarna. Afiyet olsun. Çatalla böyle batırarak ye o. Böyle bak. Tıkşın. Hoppa. Benim de menüm böyle. Kızartılmış tavuk, pilavlı tavuk. <laughs> Bir de annemin turşusu. Tavuklu bütün yemeklere annemin turşusu. Her yemekte annemin turşusu güzel gidiyor da tavuklu yemeklerde özellikle çok iyi gidiyor. Ne oldu babam? Turşu mu istiyorsun? Bu acı babam. Hı hı. Evet dışarısı. Noah çay ister misin baba? Noah. Çay ister misin Noah? Otur otur Noah otur. Çay geldi. Bu babanın, bu sıcak. Seninki biraz ılık, tamam mı? Hurma mı istiyorsun? Hurma. Çayın da burada baba. Düzgün koy, dikkatli. Tamam. Al babacığım. Oh. Çak. Ah, çok güzel yemek yedik. Hurmayla çay. Ama sana bir sürprizim daha var. Hazır mısın? Noah burada ne var? Noah burada ne var? Çikolata. Afiyet olsun. Ay oy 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 oy. Sen babayı çok seviyorsun değil mi? Çayı bitirdin. Dur sana çay getireyim. Çikolata mı istiyorsun? Çay da getiriyorum. Sana kaynama yaptım. Bilmiyorum kaynamayı ne kadar seversin. Kaynama ne? Sana haşlama çay yaptım. Al bakalım. Bunun içerisinde hurma, bir de çikolatam var. No, bu son, tamam mı? Bu da benim, bu senin. O senin, bu benim. Ama senin çikolatan var bak orada bak. İki tane çikolatan var orada. Ben bir tane çikolatam var. O zaman onu bana ver. Noah. Babanın kalmadı. Ben seninkini alsam alayım ben onu. Ama sen benimkini aldın. Ne oldu? <laughs> Adama bak ya. Elinde ama görüyorum. Elinde elinde. Ha, aha, ha. İnanamıyorum ya. Vallahi vermedi, gördünüz mü? Hadi afiyet olsun, iyisin ha. Ayaküstü çikolatamı da aldın. Şu çay içe bak ya.
Afiyet olsun. Ya var ya, büyüdükçe vakit geçirmesi böyle çok daha keyifli hale geliyor. Aha! Keyfin yerinde. Oh. Keyfin yerinde. Oh. Türkiye'de çikolata alışkanlığı başladı. Geldik geleli yemiyordu. Bugün birazcık vereyim dedim. Oğlum ben şimdi etrafı toparlayacağım. Sen git arabalarla oyna. Tamam mı? Arabalarla oyna.
Туди.
Nereye gideceksin?
Туди. Мекате, мекате. No, no, мекате. No, no.
Noah mı yapacak? Baba ışığı açabilir miyim? Işığı açtım. Ne yapacağız? Sen mi çalışacaksın bugün? Noah mı çalışacak? Noah bir cümle biliyor. Noah mı çalışacak Noah? Noah sen mi çalışacaksın?
No,
Bir gün Lena Noah'yı benim bilgisayarımda görüyor. Böyle parmaklarıyla şey yapıyor. Böyle dokunuyor bir şeylere. Şey diyor. Noah prosiye, Noah prosiye. Ukraynaca çalışıyor demek. Noah çalışıyor, Noah çalışıyor. Ne yapıyor Noah?
Dede, dede.
Tamam o zaman kalk da ben çalışayım. Sen kalk ben çalışayım. Hadi. Nasıl da dinliyor bak. Tıkı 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 tıkı.
Так, так.
Noah da mı prosiyorsun? Noah da mı çalışıyor? Çalışıyor de. Noah çalışıyor. Noah çalışıyor.
Dede, dede, так.
Noah çalışıyor. Bugün 3 saat yardım olacak diye düşünürken bazı işlerden dolayı yardımsızım. Tamamen bana kaldı Noah. Ne yapıyor? Lan ne kadar tatlısın sen öyle. Önümüzde bir 4-5 saat var. Bir de uyku var. Noah! Noah kim geldi? Koş koş. Dedus? Dedus? Dedus mu babusa mı? Kim geldi?
Дідусь.
Dedus!
Ку-ку, hallo. Hallo.
<laughs> Etrafı toparlayamamıştım. Şimdi etrafı toparlayacak biraz vaktim olacak. Biraz da çalışacak. Evet. Günden bayağı iyiyiz. Temizledim sayılır. Burası bayağı iyi.
Червоними, а потім облетіли. Дерева виглядали сумно без свого вбрання. Коргі сумував також у сні.
Lena tam şu anda Roma'ya indi. Umarım güzel geçer her şey ve evine sağ salim varır. Ayarladığım evine. Tek sıkıntı bizimki biraz çabuk kayboluyor. Umarım kaybolmaz. <laughs> Öyle söyleyeyim.
So for the first time I'm <laughs> arriving alone at the evening.
Ага, давай. Отак.
Aferin.
Пока.
Güle güle Dedüs, güle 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 yap.
Güle güle.
Güle güle yap. <laughs> Makarna yer misin?
No, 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 no.
Makarna? Makarna yersin değil mi?
Давай, давай, давай.
Hadi tamam, makarna yiyelim.
Давай, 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 давай.
Makarna. Ne istiyorsun?
Ну, давай, Давай, no, no, давай, моко, моко.
No, önce yemek yiyelim. Sonra süt. Kendisi getirdi sandalyesini. Süt yapmak istiyor. Ama yavaş, tamam mı Noah? Az bir şey. Sonra yemek yiyeceğiz. Aç. Tamam. Şimdi tut yavaşça. Yardımcı olayım mı?
Давай, давай.
Beraber mi? Hadi yap. Hadi baba de. Hadi. Biraz daha. Tamam. Şimdi tuşa bas. Ha, kapağı kapat önce. Pardon. Kapağı kapat. Kapağı kapat. Tamam, şimdi üst tuşa bas. Üstteki tuşa. Heh. Ona. Ha, yanlışına bastım. Neyse, sorun olmaz. Üstüne mi bakıyorsun? Tamam, yeter. Dur dur. Bas tuşa. Tamam. Al dök.
Baba.
Sen yaparsın. Yaparsın, hadi beraber.
Baba.
Kendine güven. Hadi.
Baba, baba.
Hadi. İç bakalım, afiyet olsun. Bir de akşam yemeği yemesini başarırsam, yedirtebilirsem bugün çok iyi olacak. Sonra geriye uyku kalıyor. Uy, oğlum yarısı döküldü. Ben sana kaşık vereyim mi? Ham. Ye bakalım. Aferin. Vallahi güzel yedi çocuk. Makarnayı az yedi ama tavuklu pilavı götürdü. Ben de annemin turşusunun sonlarına geliyorum. Bir tane daha çıkar, bundan sonra çıkmaz. Çok üzülüyorum. Acı mı? Benim yediğim acı, seninki değil. Bitti. Dur biraz daha var, dur. Dur. Allah, acı turşulu kaşıktan verdik. Umarım etkilemez.
In the end, I have different pizzas. Some also local thing with the potatoes and blue cheese. But it's amazing, delicious.
Ama iyi acıkmışsın ha.
Hadi, hadi, baba, hadi.
Evet, baba acı yiyor, doğru. Ama sen acı yemiyorsun. Belki ileride yersin Noah, ne diyorsun?
Abi,
Ve o da bitti. Onda da makarna vardı. İstersen bak şurada bir bipin de biraz kalmış. Yiyeceksin de bunu. Önlüğünde kalmış. Yiyeceksin de bunu.
Bunu.
Yemeyeceksin de. <laughs> Tamam. Ben onu çıkartayım o zaman. Afiyet olsun benim oğlum. Afiyet olsun. Şimdi sen bir kurabiye hak ettin. Sana bir tane kurabiye vereyim mi?
Kolay.
Otur, bir tane vereyim.
Bir tane.
Otur.
Bir tane kolay.
Otur burada otur. Otur vereyim, otur. Ama aşağı oturman lazım. Sen geç. Geç içeri otur, ben getiriyorum sana bir tane kurabiye.
Kolay, kolay.
Tamam geç. Afiyet olsun. Bundan sonrası uyku. Tabii bir de akşam rutinimiz var. İlk günü bitirmek üzereyiz. Bu sefer çok ama çok uzun bir vlog geliyor arkadaşlar. Beğen butonuna basarak desteğinizi gösterebilirsiniz.
Değil mi Noah? Biz bunu dakikalarca yapabiliriz. Tamam tamam, hadi kurabiyeni ye. Gönlüm. Rahatlıkla kurabiyeni ye. Noah, maman şimdi fotoğraf attı. Roma'daki evine varmış oğlum. Evine varmış. Mama evine varmış orada.
So far, this is my room. Very different, but it's quite nice. A bit cold. I felt on the street warmer, <laughs> I feel like. Very new experience.
Orada. Aferin mamaya. <laughs> Başarmış kaybolmadan. <laughs> Vallahi aferin. Başka hiçbir şey demiyorum. Böyle göndere göndere tek başına kızı geliştireceğim iyice. Hadi fırça dişlerini. Oturacak mısın?
No, no, no.
Çalkala ağzını. Çalkala, ondan sonra dök. <laughs> İçmeyeceksin. Çalkalayıp dökeceksin. Hangilerini seçtin?
O da,
Evet, itfaiye var. Tamam, başka ne var?
wee, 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 wee.
Vücudumuz, bir de Çağlar Polis ile tanışıyor. Tamam, hadi okuyalım o zaman.
Tamam, no, tamam, tamam.
Hadi tamam. Gel babacığım.
No, gel.
Noah gel.
No, gel.
Noah gel.
No, gel.
Noah gel.
Gel, gel.
Kitap burada. Önce vücudumuzu öğreneceğiz biraz. Uykun gelince diğer kitaplara geçeriz. Niye o kadar uzaklaştın ki? Burası ne? Baş. Bir baş de Noah, baş. Burası ne? Kol. Kol. Burası dirsek. Dirsek. Burası ne? El. El.
Horse, horse.
Diz. Diz. Bu ne babam? Sen biliyorsun bunun ne olduğunu. Ne bu? Ne bu?
Noka, noka.
Ayak. Noaka ne ya? Noaka nereden çıktı? Bu da bacak. Hı.
Tak, tak, tak.
Bu Noah göz. Noah. Göz. Oy, ne yapıyorsun? Şey yastığa yaslansana. Sevmiyor musun sen bu yastığı? Tamam, sen bu yastığı sevmedin. Sen buna yaslan. Diğer küçük yastığımız nerede Noah?
Kiko.
Nerede küçük yastık?
Kiko.
Tamam, boş ver boş ver. Hadi hadi. <laughs> Sen neyin derdine düştük? Ana Noah. Bu kitap da çok güzel değil mi? Uykusu gelen minikler. Sen buna bakacaksın. Buna. Evet evet. Gördüm. Arkadaşlar sonuç uyudu. Benim de çok uykum var şu an. Ama başardık. İkinci uyku da tamam. Etrafta son kalan şeyleri de toparlayıp ben de uyuyorum. Önceden geceleri uyanırdı. Şimdi biraz büyüdü. O kadar sık uyanmıyor. İhtimalle rahat uyurum. Kendi ağzımı çok büyük açmayayım ama. Saat daha 1'i 50 geçiyor.
Hadi Noah gel gel babacığım gel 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 gel. Gel gel gel.
Bitti.
Gel. Şşş, gel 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 gel.
Bitti. Evet.
Ekmek bitti babacığım. Muz yer misin? Süt içer misin süt?
Yemek bitti.
Ekmek bitti. Süt içer misin?
Banan. Banan.
Muz? Muz olur değil mi?
Buy, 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 buy.
Al. Al. Ne bak? Karnın acıktı. Karnın acıktı değil mi?
Buy, buy.
Aha. Çiçek mi?
Yok.
Peçete mi istiyorsun? Peçete.
Pete, pete.
Peçete. Muz bitiyor. Al bitir babacığım, bitti bitti.
Gonna be a better day. It's getting better, getting better. A better.